Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abimle birlikte Egg Wars oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Egg. <laughs> Hoş bulduk Sarp'cığım.
Abi bu bölümde farklı bir harita oynayacağız. Vegetables. Bu ne böyle, vejetaryen falan mı demek? Ne iş?
Olabilir abi.
Yalnız bak cidden havuçlarımız falan var.
Ni?
Arkadaşlar bayağıdır Egg Wars gelmiyordu. Egg Wars unutmadık, merak etmeyin.
Kesinlikle arkadaşlar.
Ee,
Devam edeceğiz buna.
aynen. Abi haritamız, adamız birazcık küçük. Bu bize avantajlı olabilir. Siz de tabii ki de Egg Wars videolarına like atmayı unutmayın. Abi ben bu hemen şunu iki yapayım. Ha sen yaptın.
Ben yaptım bile abi. Şşt, alo akıllı ol kardeş.
Aa, şş. Abi sen ne işsin ya bugün böyle? Bir dakika şimdi bak.
Deli dalaya gireceğiz.
Yalnız adalar, adalar havuç şeklinde falan ha.
Adalar modalar. Aynen gördüm.
Bayağı güzel yani, değişik.
Yalnız ortaya gidip bizim şu altınla şeyi yapalım. Bak altın köylünün arkasındaki yukarıda. Şeyde kulede.
Tamam, on numara.
Şey içeride abi. Diamond da içeride.
Tamam, ben o zaman hemen bir setimi alayım. Bir de elime kazma alayım. Sonra aynen yalandan bir set yapayım.
Yalandan bir set yap Sarp.
Bakalım başımıza bu bölümde neler gelecek görelim. Abi şimdi
Abi ben balta alacağım bir tane.
Al altınımız çalışmıyor mu şu an?
Şu an çalışmıyor abi. Ortaya gitmemiz lazım hemen.
Tamam. E şuradaki de çalışmıyor. Ortası neresi ki tam olarak?
Abi ortası ortası burası işte. Şu kulenin olduğu yer. Aynen devam et.
Devam ediyor.
Çalışıyor abi oradaki.
Çalışıyor mu? Ha ben görmedim o zaman.
Çalışıyor, çalışıyor. Devam et abi sen. Devam et. Sarp devam et kardeşim. Bizim egg nerede bu arada?
Ha çalışıyormuş, çalışıyormuş, süper. Egi ben de görmedim. Bakmadım da çok. Hop.
Harbiden lan egg nerede?
Hop lan lan.
Bu arada biz Black Team'iz ha ona göre.
Aynen ha, bak ona söyleyecektim. Black Team alırlar paçalarını.
Black Team.
Nerede bizim gold? Arkada dedin.
Arkada şeyin arkasında abi. Köylünün arkasında.
Ha köylünün arkasında.
Hı hı.
Tamam.
Abi niş.
Köylünün arkası. Pişt lan köylü gel buraya.
Abi yalnız bu altın bize çok yakın ha. Sarp birine kunduma gidiyorum.
Abi git dur ya, ben yine noobluğum başımı açtı. Hop. Hop. Köylü. Tamam ben <laughs> altını geliştirdim. Hop. Evet. Abi sen sen kapış, sen kapış.
Sarp deli kapışıyorum.
Ben anladım kapıştığını zaten.
Deli kapışıyorum. Deli kapışıyorum.
Sen kap sen kapış. Ben ka- katılacağım sana, bekle.
Deli kapışıyorum Sarp.
Abi öldürdüm.
Süpersin süpersin. Bir de patlatırsam bir yer. Ben de bu ortayı ziyaret edeceğim.
Sarp patlattım.
Süpersin abi. İlk kundum Takla King'den geldi.
<laughs> Çok iyi be. Harika.
Süpersin abi, süpersin. Ben biraz ortada diamond falan nerede onu bir öğreneyim. İlk defa oynuyoruz ya abi burada.
Aynen.
Birazcık öğrenelim falan, bir ona bakıyorum.
Adam saklanıyor benden.
Saklansın ya. Bizim Ege falan saldırı yok değil mi hiçbir türlü? Arkadaşlar bu arada e, biliyorsunuz şu an ben seni görüyorum ben ne yaptığını.
Aynen.
E,
Kapışıyorum abi. Adamı öldüreceğim. Gel buraya. Taklaya geleceksin.
karşısına Sarp Atilla çıktı.
<laughs> Taklaya gelecek.
Araya alırlar oğlum böyle işte.
<laughs> Sarp bunları bitirdik.
Tamam süper abi.
Nasılım ama Sarp?
Abi süperdin.
Hop. Abi egler çatır çatır gidiyor Sarp.
Aynen ben şimdi bir geri döneceğim.
Diamond. Diamond mu?
Diamond, Diamond'ı göremedim. Sen bir dolaşsana abi.
Abi ben aynen Diamond'a gidiyorum ben. Bir dakika.
Ben de bir Egg'i de kaplamaya çalışayım yavaştan, tamam.
Tamam okey.
Sen bir dolaş abi. Bu arada her şey diyecektim abi. Arkadaşlar genelde O B S'le çekiyordum. Böyle Minecraft videoları böyle bir değişik oluyordu. Şimdi bu sefer farklı bir kayıt programı. Gerçi gene F P S'm CubeCraft'tan ötürü yani diğer serverlarda değil de bunda düşük. Böyle bir yirmi altı yirmi yedi falan ama en azından anlamsız bir video kasması olmayacak diye umuyorum. Zaten siz gene yorumlarda söylersiniz bana. Ee, inşallah hafiften çözmüşüzdür onu. En kötü zaten yeni bilgisayar is coming yakında. <laughs> Yapacak bir şey yok yani.
Aynen abi. Ah. Ne diyor ya? You can... Tamam okey. Lan.
Ne oldu?
Abi takıldı.
Nereye takıldı?
Dur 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 dur.
Sen ner neredesin? Ne yapıyorsun?
Dur sen dur. <laughs>
Abi ne oldu? Kafayı yedin abi.
Abi kafayı yiyeceğim.
Ben egg'imizi arıyorum.
Egg.
Ha, egg'ler nerede? Sen patlattın.
En tepede.
Ha. Çok mantıklı.
Aynen en tepede abi.
Hop lan. Bak ödüm bokuma karışıyor ses.
Abi egg. Aynen.
Geldi an.
Sarp. Tamam tamam geliyorum. Aha. Sarp ben burada mahsur kaldım. Lan oğlum benim blok almam lazımdı. Geliyorum Sarp. Kendim aşağı attım.
Aa, abi intihar, intihar ederken gördüm be seni.
<laughs> Aynen. Aşağı attım kendimi abi. Yapacak bir şey yoktu Sarp. Tek yapabileceğim buydu.
Abi ortadan ortadan gold alsana, hadi kaplayalım Ege senle.
Ve bunu kendim. Tamam abi. Tamam.
Ben ilk obsidiyeni yaptım.
Okey.
Haydi bakalım kolay gelsin.
Sarp, Sarp yandakini nasıl patlattım ama?
Abi on numara. Bak bir farkındaysan bu sefer çok fazla kunduma girmiyorum ben.
<laughs> Aynen.
Bu sefer Aklımda ne var biliyor musun?
Ne var Sarp?
Egg'in avantajını kullanıp Egg'i güzelce kapladıktan sonra kalan üç takımı muhteşem P V P yeteneklerimizle kunduma getireceğiz. Az sonra.
Kesinlikle. Sinemalarda.
<laughs> Sinemalarda. Tamam.
Abi.
Ben Egg'i kaplamaya hafiften başlıyorum.
Tamam okey. Ben şuradan biraz altın kapıp geliyorum ya.
Tamam. Tamam abi.
Sen bizim altını tamir etmiş miydin Sarp?
İki yaptım abi onu. Sen ortadaki tüm goldları sen al. Bir de hafif bir diamond bakalım ya etrafa. Ha.
Aynen ya. Diamond bizim için sıkıntı şu an.
Şimdi şu an kundumcular diyordur. Siz ne ayaksınız ha? Siz ne daha diamond'ı tamir etmediniz.
Yanın oluyorsun.
Ha ne bakıyorsun?
Ha.
Ne bakıyorsun?
<laughs> Ne bak.
Abi.
Oğlum çok fena olaya giriyoruz ya.
Şu turunculara patlatsak mı ya? Kaşınıyorlar sanki.
Turuncuları mı?
Aynen.
Patlatalım abi.
Abi gidip turuncuyu patlatalım mı?
Patlatalım kardeş.
Şu an patlatabiliriz.
Ciddi mi? Hadi gidelim.
A- aynen.
Dur ben bir tane yalandan bir kazma yapıp geleyim. Sana da yapayım mı?
Gel gel gel. Bende var kazma.
Tamam okey.
Adamlar adamlar şu an kendini savunmaya çalışıyor.
Geldim abi hadi. Tamam.
Adam aşağı düştü.
Neredesin?
Adam aşağı düştü. Abi hemen hemen dümdüz gel şeyden.
Tamam. Güzel. Turuncu tamam gördüm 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 gördüm. Sarp geliyorum. Sarp geliyorum. Geliyorum Sarp.
Adam gene aşağı düştü. Abi Ege kıracağız, Ege kıracağız.
Tamam. Tamam Sarp.
Abi. Kırdı.
İşte bu.
Çıktı adam.
Sarp Atilla.
Adamlar çıktı direkt.
Allah Allah niye?
Öldüre öldüremedim.
<laughs> Sarp ben bizim base'e geri dönüyorum abi.
Aynen aynen dön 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 abi. Ege kırdık. Arkadaşlar biri çıktı, diğeri de başka birine öldü. Interest. Aa bunlar diamond'ını tamir etmiş. Helal lan size.
Abi sen oradan diamondları kap gel o zaman.
Tamam. beş ee, tane lazım değil mi ilk tamir için? En kötü diamond ihtiyacımız, diamond ihtiyacımız olursa buradakini de geliştiririz.
Aynen.
Buradan da alırız.
Aynen abi.
Sen koru abi, bak ben yokum. İki takım kaldı. Takla King dead.
Öldüm sen. <laughs>
Sağlık olsun bak. ikiye ikiyiz abi. Tek avantajımız bu. Dikkatli olalım, alırız biz bunları.
Aynen aynen. Hadi bakalım Sarp.
Alamazsak da canımız sağ olsun ama alacağımıza ben inanıyorum. Gö- canı gönülden hem de.
Tek bir.
Yaz ben burada mahsur kalmışım.
Ne iş? Nasıl yani?
Dur ama geleceğim.
Sana blok getireyim istiyorsan.
Yok yok yok. Burada var ya Iron. Iron mı?
Sen bizim altını tamir etmiş miydin ya?
Evet evet.
Birileri geliyor Sarp.
Ciddi misin?
Birileri geliyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben hemen bizim bizim Diamond'ı tamir ediyorum.
Bize yol yapıyorlar. Sen bizim daha şeyi kaplamış mıydın abi Ege?
Ege yok, bir tane obsidian koydum daha. Sen tüm altınları ona sakla abi.
Hadi abi hadi yaparız. Bak ben de aldım ortadan altın.
Tamam.
Biz bu işi yaparız Selim Bey.
Sarp. Dur bakayım ya.
Gene bir F P S düştü. Neyse düzeldi. Bir dakika. Abi bizim diamond neredeydi? İçeride değil mi?
Aynen.
Abi tamir ettim diamond'ı. Onu iki yapalım, tamam mı? Sonra kendimize set çekmeye başlayalım.
Okey.
Sen yalandan da olsa çek. Diamond'ı tamir edip kendimize setimizi çektiğimiz an biz bu adamlarla iki iki kapışıp egg'lerini kırarız abi.
Kesinlikle abi. Kesinlikle.
on dört.
Abi ben şuradan daha şey kapıp geleceğim ya.
Gold'ları, gold'ların hepsini kap abi.
Aynen.
Şey çünkü obsidyenle kaplamayı bitirelim.
Hı hı.
Sonra sonra bir rahat edelim.
Ya deli rahat edeceğiz de. Bakacağız şimdi olaya. Dur bakalım.
Kaç tane kaldı biliyor musun bitmesine? bir, iki, dört tane daha. kırk gold lazım.
kırk gold.
Hatta otuz gold da işte. kırk yaparız. Millet de güçlü değil abi. O zaman bak.
Bak ne yapalım biliyor musun? Bir tane yalandan bir kazma yapıp gidelim mi? Obsidyenle kaplamışlar mıdır?
Kaplamamış sanki diğer taraf.
Gel yalandan kazmayla gidelim abi.
Tamam gidelim abi. Var mı sende gold? Bana ver abi. Kaç tane gold'un var?
Al sana altı tane gold, bir tane obsidyen.
Süper süper. E tamam bitecek zaten şimdi.
Tamam.
yirmi F P S yapma bunu bana. <laughs>
Hı. Abi hadi bakalım.
Abi.
Sarp gidiyorum.
Tamam sen git, yetişeceğim ben sana. üç tane obsidyen yaptım. Yetişeceğim sana.
Taklaya geleceksin Sarp. Ne oluyor ya? Oğlum.
Ne ne oluyor abi?
Ya çok deli lag var Sarp ya. Biz bu lagdan ne zaman kurtulacağız Sarp?
Abi evet. Zaten bu burası full lag'dan kasıyor zaten. O bizim o şans bloklarını oynadığımız yer hiç kasmıyor mesela.
O piti piti karamel sepeti.
Tamam. Abi obsidyenle kaplama bitti. Ben şu diamond'a bir bakıyorum. iki diamond. on diamond'da burası iki olacak. Abi geliyorum ben de.
Gel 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 gel.
Hemen geliyorum. Sen şimdi ne tarafa gittin?
Abi ben şu elemanlara gireceğim dur.
Gir abi. Gir, ben de hemen geliyorum. Elmas kazma yaptım rahat kazarım diye.
Sarp.
Hadi, hadi abi, hadi abi, güveniyoruz sana.
Ah oha öküz gibi vuruyor.
Oha. Ne var adamda?
Abi balta var.
Ne balta, taş mı?
Taş galiba. Ya taştı ya demirdi tam olarak. Demir demir.
Demirse çok vurur da. Demir bayağı vuruyor.
Hı hı.
O adamı ben indiririm bak.
Sarp hadi. İndirirsen alırsın abi. Ege kaplamamış.
Ciddi misin?
Aynen.
Egi kaplamamış ha. Taş taş elindeki.
Taş değil mi?
Aynen.
Alırsın Sarp.
Hadi.
Sarp hadi lan.
Aa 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 aa. Lan ne oluyor? Ya. Öldüm ya.
Öldü mü?
Nasıl öldüm? Adamın üstünde çok pek de bir şey yoktu ya. Orada gitti, lag oldu ya. Yapma işte bunu ya. Oyun ya. Şu CubeCraft'ı sırf lagından sevmiyorum ya.
Gidelim abi, gidelim ona gidelim.
Gidelim aynen. Yol da var he. Adamı öldürsem kıracağım.
Ha.
Benim setim vardı. Allah Allah ya. Adamı deli ediyor ya. Onu alsak bitecek ya o. Neyse gene yalandan seti çek abi.
Aynen. Abi bir dakika, yirmi dört şeye demir balta veriyor. Onu alalım mı?
Alalım abi.
Deli saldırırız Sarp.
Aynen aynen aynen. Tek tek vurmak lazım da öyle bir lag oldu ki ben ne yaptığımı görmedim ya. Şunu iki yapsak ya. Şu diamond'ımızı acil iki yapsak.
Abi diamond evet, aynen acil iki olmak zorunda. Ee, şimdi.
Ben şöyle taş kılıç alayım.
Şimdi.
Abi beraber gidersek alırız.
Aynen alırız abi.
Benim şimdi tek yapacağım on, on golda şey yapacağım abi. Sen söyle. Ee, elmas kazma yapayım. Rahat kazıyım en azından.
Aynen aynen yap.
Tamam şimdi o adamı bitiriyoruz değil mi gidip?
Abi gidip bitiriyoruz hadi gel.
Sen şu an yolda mısın?
Evet gidiyorum ben. Ege, ka- Ege kaplamış mı en son gördün mü?
Yok göremedim abi. Geliyorum ben de. İkimiz gidersek kaplamış mı?
Kaplamış. Diamond lazım. Kaç? on altı taneye mi alıyordun sen?
Abi on, on golda ben elmas şeyi aldım. on tane golda al abi. Al gel.
Tamam gel abi aldım geliyorum.
Bende blok yok ha.
Bende var gel.
Hadi bitirelim şu adamı.
Sarp gidiyoruz hadi.
Arkamdasın değil mi?
Evet.
Ya adam seti çekmiş.
Çeksin.
Abi gel yardıma.
Kır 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 kır.
Abi tepede nasıl kırayım?
Tamam.
İndir abi. Oha oha, ikincisi de buradaymış. Oha. Ben bir tek kişi sanıyorum onu. Orada.
Öldük ya.
Öldük. Adamlar iron seti çekmiş.
Abi Iron Set'le gitmek zorundayız.
Şunu iki yapacağım ben. Ben burada bekliyorum. Şunu iki yap. Sen diğer adadan diamond kapsana abi.
Tamam.
O adamlar şu an bize sıkıntı.
Aynen.
Çünkü iron set yapmışlar.
Şu an iki takım kalmış zaten. Şu an. Black de var ha.
Aynen. Aynen. Şu an bize dalacak büyük ihtimal.
Hmm.
Çünkü adamlara biraz biz fazla şey yaptık. Salça olduk.
E olacağız tabii, salça olacağız. Ne olacağız?
Ya bu iş salça olmadan olmuyor. Ben öyle bir şey görmedim.
<laughs> Allah.
Ben öyle bir şey neyim? Biz buraya araba alışveriş için geliyoruz.
Biz buraya yumurta alışverişi için geliyoruz da o alışverişi yapamadık. Pembe takımı hiç görmedik. Biz tamamen maviye odaklandık. Pembe takım da direkt onun yanında zaten.
Ha, aynen.
Abi şu on olsun, şunu iki yapayım. Nasıl bir şey yapmamız lazım?
Tamam.
Nasıl bir strateji?
Tepeden gideceğiz onlara ya.
Bence de. Aynen, olabildiğince blok al abi. Biz onlara giderken işte pembe bize gelmesin, ondan korkuyorum. iki yaptım.
Seti yapıp girişeceğiz abi. Yapacak bir şey yok.
E aynen, zaten girişeceğiz artık. sekiz. Yapıştır yapıştır yapıştır. Ver oldu, ver oldu. dokuz. iki oldu bu arada diamond'ımız.
Tamam.
Ben ortadan da diamond alayım.
Ee,
Nerede olduğunu bilsem. Bir gideceğim tekrar.
abi full set, full yemek, full blok.
Aynen.
Bu işi çözeriz abi.
Aynen.
Öteki türlü biraz sıkıntı.
Ben de biraz blok alayım. kırk iki blok. Ne olur ne olmaz kalsın. kırk sekiz taneye de şey yapayım kendime. Balta şimdilik. Gerçi dur bir bakayım. Şunu üç yapabilir miyiz acaba?
Altı tane var bende.
Bende de dört. Biriktirelim mi? Al vereyim sana.
Biriktirelim abi. Ver ver sen sen bana ver.
Biriktirelim abi. Ben, ben dolaşıyorum abi.
Tamam.
Aha hadi maviyle pembe kapışıyor bak. Ben bir yan, yan odadan alacağım şey.
Güzel güzel.
E, diamond. Bir de etrafı bir dolaşayım.
Tamam.
Nerede var diamond bir bakayım.
Tamam okey. Bunu level'ı üç yapıyorum abi. Anlaşıldı. Biz bunlara setli gideceğiz Sarp.
Aynen. Biz kapışacağız.
Öyle boş gidersek taklaya geliriz.
Olayımız kesinlikle. E, geldik zaten iki kere.
Aynen. Hoppa.
Bunu bir de havadan yol yap, tamam mı? Çünkü havada ya ek.
Hı hı.
Hiç şeyden gitmeyelim yani. İki diamond için mi geldim buralara ya? Neyse.
Hadi oğlum. yirmi bir.
yirmi bir mi?
yirmi bir diamond.
Süper. Etrafa da bak da abi arada.
yirmi iki.
Kundum harekatı yemeyelim.
yirmi üç.
Süper.
yirmi dört.
Çok güzel. Ben bir etrafı dolaşıyorum.
Evet, son diamond alıyorum.
Pembe takım çok güçsüz.
Aynen. Level üç.
Süper. Süper. Abi pembe takım çok güçsüz.
Abi biz bunlarla kapışacağız ya.
Veya Sarp ile Kundum'un
Şey yapmak ne kadar lan? Kalkan.
pahalıydı abi.
Sarp Atilla Kundum'un kralına gidiyor.
Hadi Sarp.
Kaplamışlar. Abi öleceğim burada. Kaplamışlar ama.
Aa biri geldi. Biri geldi.
Biri mi geldi? Yapma yapma yapma. Öleceğim ben. Pembeye öleceğim. Ah be. Tam.
Ah be lan.
O şaka gibi.
Çabuk. Çabuk.
Tam öldüm, egimiz patladı.
Çabuk. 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 Çabuk.
Olaya bak ya.
Abi. Aa öldürdüm.
Helal. Helal.
Öldürdüm Sarp.
Abi ben ölüyüm. Şu an diyeceğim.
Ciddi misin? Öl Yapma be Sarp.
Öldüm. Ben şey pembeyi pembeye ne yaptım biliyor musun? Arkadan gittim, adamlar görmemişti. Egi patlatayım dedim. Meğerse obsidyenliymiş. Sonra adamlar çatıya çıktı aldı beni. İki, iki kişilerdi.
Yapma be. Yapma, yapma Sarp. Dur bakayım bir.
Bize, bize mavi geldi değil mi?
Aynen. Ama indirdim.
Nasıl patlattı o? Tek obsidyeni kırınca patlatıyor gerçi de. Hızlı kırdı ama ya. Geldi, diğeri de geldi. Hadi abi. Ölümüne dövüş. Ölümüne dövüş. Ah be.
Abi öldüm ya.
Ulan ya.
Çok erken geldi ya.
Aynen. Biz maviye çok fazla güçsüzken salça olunca adamlar bize ayar oldu haklı olarak.
Aynen.
Ve maalesef bu sefer kundumu biz yedik. Üçüncü olduk abi.
Aynen abi.
E, bu harita güzel, böyle farklı, hani işte vejetaryen şekline girmiş herhalde. Havuç şeklinde adalar falan. Ama e, diğer yılları da deneyeceğiz. Siz beğendiğiniz sürece Egg Wars kaldığı yerden devam edecek. Bu bölüm üçüncü olduk. Her zaman kazanamıyoruz ki zaten bir nokta dokuzdan sonra bayağı kazanma oranımız düştü. E, ama yavaş yavaşça alışacağız artık.
Aynen ya.
Yapacak bir şey yok. Herkes alıştığı gibi biz de alışacağız. Arkadaşlar sağ üst dikkatten hem Selim abinin kanalına ulaşabilir hem de farklı Egg Wars videolarıma ulaşabilirsiniz. Başka diyecek bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.